Bölmenin son sorusu nihayet arkadaşlar. Bölme otuz bir ile birlikteyiz. Bıktım bu bölmeden. Böl böl bitmiyor. Hemen bakalım arkadaşlar son sorumuza. Bir araç altmış kilometre hızla dört saat ve doksan kilometre hızla iki saat gidiyor. Buna göre bu aracın ortalama hızı kaç kilometredir? Arkadaşlar hemen bakalım. Aslında çok basit bir soru. Ortalama hızı öğrenmemiz gerekiyor. Soru üzerinde öğrenelim, bence daha güzel. Bir araç ne yapmış arkadaşlar? Bir araç ne yapmış? Bir yol çizeyim size. Tamam, şuraya da hızlıdan bir araç çizeceğim arkadaşlar. Çizebilirsem hop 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 hop. Şuraya sığmadı ama güzel bir araç çizdim size. Hmm, araç gidiyor. Rolls Royce mu? Uydurdum, ne olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu araç gidiyor buradan. Ne yapmış? Saatte altmış kilometre hızla arkadaşlar. altmış kilometre hızla dört saat ilerlemiş. E şimdi altmış kilometre hızla dört saat ilerledi ilerledi geldi buraya. Ne olacak? Tabii ki ben dört saatle altmışı çarpacağım. Buradaki mesafenin dört çarpı altmıştan iki yüz kırk kilometre olduğunu bulacağım. Tamam. Evet, buldum. Peki bundan sonra ne yapmış? Hızını doksan kilometreye çıkarıp artık iki saat ilerlemiş. Artık hızım benim burada doksan kilometreye çıktı ve iki saat hareket ettim. Ben aracı biraz daha götüreyim arkadaşlar. O da şuraya kadar gelsin. iki çarpı doksandan tabii ki burası yüz seksen kilometre. Şimdi toplama bakarsak benim aracım ne kadar yol gitti? iki yüz kırk ve yüz seksen gitti. Yani ben iki yüz kırk ile yüz sekseni toplayacağım. Aracın toplamda ne kadar yol aldığını bulmak zorundayım. Bu araç dört yüz yirmi kilometre yol gitmiştir. Güzel, gitsin. Peki yolculuk kaç saat sürdü? Hemen bakalım arkadaşlar. İşte yolculuk dört saat burada, iki saat burada gittim. Toplamda altı saatte ben dört yüz yirmi kilometre yol gittim. Şimdi ortalamamızı soruyorsa arkadaşlar dört yüz yirmiyi altıya böleceksin. Yani şuna geliyor olay. Toplam gittiğin yol bölü toplam harcadığın zaman. dört yüz yirmi bölü altıdan bana uzun uzun böldürmeyin. Tabii ki bu da kırmızı ile yazayım arkadaşlar. Saatteki hızı yetmiş kilometredir. Şunu da söyleyeyim. Ortalama hız her zaman küçük hızdan büyük, büyük hızdan küçüktür. İkisinin aralarında bir yerdedir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da öğrenelim. Eğer ikisi de dört saat gittiyse altmış ile doksanın tam ortası olan yetmiş beş olurdu. Burada dört saat fazla gitmiş ya altmışta. O yüzden altmışa daha yakındır. Yani yetmiş, yetmiş beşten düştü. Çok da önemli değil. İleride bunları konuşacağız arkadaşlar. Daha ileriki sınıflarda konuşacağız. Şimdisi bile fazla. Peki ben sana şöyle anlatayım bir ortalama hızı. Onu da şöyle bir söylemek istiyorum. Diyelim ki sen birinci gün kırk tane soru çözdün. Tamam. Birinci gün.
İkinci günde geldin altmış tane soru çözdün. Peki iki günde kaç tane soru çözdün? yüz. Değil mi? İki günde yüz. Senin ortalama soru çözme hızın yüz bölü ikiden ellidir. Yani sen günlük ortalama elli soru çözüyorsun. İşte ortalama soru bu demek. Bir tane daha örnek vermek istiyorum. Şu kağıdı alalım. Daha güzel bir örnek vereceğim. Sen birinci gün, birinci gün bir tane soru çözdün. Çok az çözmüşsün. Biraz çalış. İkinci gün, ah bak beni dinledi hemen. doksan dokuz tane soru çözdün. Şimdi senin iki günde çözdüğün toplam soru sayısı yüz. Günlük ortalaman nedir dediğim zaman yüzü ikiye bölersin, ellidir. İşte hız problemleri de aynı bunun gibidir arkadaşlar. Soruyu ben sana istersen öyle değiştiririm. Yani işte bir araç yerine Mehmet e, dört saatte altmış soru çözmüştür. Sonra iki saatte doksan soru çözdüyse toplam ortalama soru çözme hızı nedir gibi bir şey söyleyebilirdim. Hemen senin soruna bakalım arkadaşlar. Çok uzattım. Aynı benzeri. Hemen arkadaşlar çöz, yorumunu yap. Doğru şıkkı işaretle. Son soruyla da son çözümle de birlikte olalım. Sıra sende otuz bir ile.